bir ikinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa yirmi üç cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz otuz birinci metinde anlatılan özelliklerini göz önünde bulundurarak dilin tanımını yapınız. Cevap, dil, olmuş bitmiş, sona ermiş, son şeklini almış, belli bir kalıba dökülmüş ve donmuş bir varlık değil, toplum hayatı ile birlikte yürüyen, sürekli değişen canlı bir varlıktır. Bir milletin hafızasıdır. İkinci dilin donmuş bir varlık olmadığını, metinden örnek cümleler bularak açıklayınız. Cevap, dilin kelime varlığı son şeklini almış, tamamlanmış, altına çizgi çekilmiş bir sayı değildir. Dil, yeni nesne ve kavramlara kendi imkanları ile yeni karşılıklar bulur. Dil, durmadan yeni kelimeler üretir. Ancak Sümerce, Hititçe, Toharca gibi ölü dillerin söz varlığı değişmez, yazılı metinlerde ne varsa hepsi o kadardır. Üçüncü bir dilin başka dillerden etkilenmeden varlığını sürdürmesi mümkün müdür? Düşüncelerinizi metinden hareketle anlatınız. Cevap, ancak bir ada ülkesi ise ve o adaya başka hiçbir yerden hiç kimse, hiçbir eşya, hiçbir kültürel öge girmezse gelmezse mümkün olabilir. Günümüz dünyasında ise böyle bir durum söz konusu olmayacağı için bizce mümkün değildir. Dördüncü okuduğunuz metinde yazar ile anlatıcının aynı kişi olmasını neye bağlıyorsunuz? Cevap, çünkü metin öğretici bir metindir. Amaç bilgi vermek olduğu için anlatıcı ile yazar aynı kişidir. Beşinci metindeki düşünceyi geliştirme yollarını belirleyerek bunların anlatım biçimine katkısını açıklayınız. Cevap, metinde örneklendirme, karşılaştırma ve de tanımlama gibi anlatım teknik ve biçimlerine yer verilmiştir. Altıncı metindeki temanın metnin dil ve anlatımını nasıl etkilediğini nedenleriyle açıklayınız. Cevap, metinde sade, akıcı ve yalın bir dildir. Bu dil metnin okur tarafından daha net anlaşılmasını sağlamaktadır. Yedinci metindeki ana düşünceyi ve yardımcı düşünceleri belirleyiniz. Belirlediğiniz cümleleri aşağıdaki şemalara yazınız. Cevap, dilin duran değil değişime uğrayan hareketli bir varlık olduğudur. Dilin tarih içindeki değişimini etkileyen unsurları metinden yola çıkarak açıklayınız. Cevap, kültürün dile etkisi, coğrafyanın, dinin, teknolojinin etkisi gibi unsurları sıralayabiliriz. bir ikinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa yirmi üç cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.